Geçmiş olsun Kadir abi.
Oo Kadir. Ne vakit saldılar seni?
Ya ne öleceksin emmi? Saldılar işte.
Ulan Kadir. Ya ne tarihli adamsın ya. Ya yokluğunda Refik'in kızı senin buraya çok iyi baktı gerçekten bak. Bak bana bunu bile verdi. Akşamı yiyeceğim börek. Mis gibi kokuyor. Senden hiç böyle şeyler görmedik Kadir Efendi.
Ya gördün işte emmi. Afiyet olsun ha. Tamam seni keçiye de verirsin bundan.
Vereceğim, vereceğim.
Yenge eline sağlık. Çok güzel olmuş bu ya.
Afiyet olsun.
De, de, devrem.
Kadir.
O, o, hoş geldin. Ge- geçmiş olsun. Kurban oldun.
Elinin onuyla bir de. Ne dedim ben sana?
K- Kadir. Devrem. Yapma.
Ne yapma Devrem? Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun? Karışma sen. Ben sana varken bile yok ol demedim mi? Sen yok olman gerekirken her şeyde ortaya çıkmaya başladın. Her yerde sen varsın. Herkes senin yaptıklarını hoş karşılarken, herkes sana aferin, çok güzel derken ben... Benim adım atacak yerim kalmadı. Vallahi bırak fırını bari bana bırak ya. Bakma bana öyle. Çıkar o önlüğü de.
Eve git.
S -s Sağ olasın yenge. Allah senden razı olsun.
Allah senden de razı olsun Devrem. Sağ ol. Tek başına bakamadın dükkana, ona gerek vardı değil mi?
Bu, bu, bu hiç iyi olmadı ha. Kurban oldum.
He, bura çok iyi olmuş he. Kurban olduğum. Ben mi istedim oğlum böyle olmasını? Onun bana yaptıklarını görmezden geliyorsunuz hepiniz, herkes. Ben konuşunca kötü oluyorum. Kadir kötü, değil mi? Allah aşkına sen bari yapma ya. Sen bari yapma, kurban olduğum.